Yukarıdaki şemada bazı hava hareketleri gösterilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangisi doğrudur? X şehrine baktığımızda yükselici hava hareketi var. Burada yani burası alçak basınç bölgesi. E, hava sıcaktır burada. Y şehrine baktığımızda da alçalıcı hava hareketi var. Burası yüksek basınç bölgesidir. Yani burası soğuk bir bölge olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla soğuktan sıcağa doğru hava hareketine de rüzgar diyorduk. Y şehrinden X şehrine doğru rüzgar oluşumu gerçekleşir. Hangileri doğrudur? bir. Y şehrindeki hava soğuktur. Bu cümle doğru. X şehrinde bulut oluşumu ve yağmur görülebilir. E, alçak basınç bölgesinde e, yükselici hava hareketi ve buharlaşma hızı fazla olacağından burada bulut oluşumu görülebilir. Doğru. üç. X şehri yüksek basınç alanı iken tam tersi. Y şehri alçak basınç alanıdır. Bu yanlış. Cevabımız bir ve iki C şıkkı olacak.